Sergen buraya gidecek misiniz? 8.
Ha İsmail abi. Derede çok su topluyor.
Ya kime konuşuyorum ben de?
Köprüde o taşların asfaltla birleşiyor orada. Çok su topluyor.
Evet, şu anda Yukarı Yapıcı köyündeyiz. Yanımızda Muhtar İsmail Çınar var. Muhtar hayırlı olsun, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, çalışmalar nasıl gidiyor bir anlatır mısın?
Valla bitmek üzere.
Bitmek üzere. Ne zaman başladık?
Bir aya yakın oldu.
Bir aya yakın oldu. Kaç kilometrelik bir güzergah asfaltladık bu sürede?
3904 kilometre. 4, yaklaşık 4 kilometre.
Yaklaşık 4 kilometre. Ne kadar zamandır böyle bir yol beklentiniz vardı?
Valla 4 senedir falan beklentimiz vardı.
Evet. Şu anda bir sıcak asfalt oluyor.
Evet.
Artık bundan sonra uzun yıllar yol beklentiniz olmayacak.
İnşallah bozulmaz. Sorunumuz olmaz. Onun kafa okunmuş.
Yaşlı bir adam, yaşlı bir adam geliyor.
Mehmet Ali. He. Şey.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam.
Tanıt bakalım kendini, seni tanıyalım.
Ha?
Tanıt kendini.
İsmail Abraş.
İsmail Abraş. Doğru mu?
Tamam.
Kaç? Düğül kaç?
36 doğumlu.
Maşallah. Kaça tekamül ediyor? Kaç oldu? Kaç? 36'dan hesapladın mı?
72, 78.
Oo maşallah. Daha çok gençsin. Ne yazıyor gazetede? Ne yazıyor?
<laughs> Yazıyor işte, büyük yazıları yazıyor.
Büyük yazıları okuyorsun.
Ha.
Küçükleri görmüyor mu?
Görmüyorum.
Evet baba. Yollar oluyor.
Oluyor.
Nasıl oluyor? Anlat bakalım.
Allah razı olsun.
He.
Sağ olsun. Devlet.
Evet.
Başka bir şey diyeceğim yok.
Şimdi daha çabuk gidip geliyorsunuz aşağıya.
Tabii.
Aşağıda mı yaşıyorsun, burada mı?
Burada, burada.
Burada yaşıyorsun. Yol yokken zor gidiyordun.
Yayan gidiyorduk.
Yayan gidiyordun.
<laughs> Eskiden öyleydik. Böyle büyüdük biz.
Şimdi arabalar sık sık gelip gidiyor.
Şimdi araba dolu canım.
Burada yaşamak güzel mi?
Güzel, temiz hava var.
Yenge sağ mı?
Ha?
Yenge sağ mı?
Sağ.
Güzel. Çoluk çocuk torun falan var mı?
Var.
Kaç tane?
Torun 3 tane var.
Oh maşallah.
İki çocuğum var.
Hı.
Birisinde iki tane var, birisinde bir tane.
Ne iş yapıyorsun burada?
Burada işte böyle duruyor.
Leşberlik yapıyorsun.
Ha.
Hayvan bakıyorsun. Güzel. Hadi bakalım.
Yok ki hayvan nerede?
Yok mu? Ne var?
<laughs> İşte çalışıyoruz.
He.
Geçiniyoruz öyle.
Ne, leşberlik mi var? Ne var?
Leşberlik şu ne var? 11 tane çocuk var babamın.
Hı.
Malı yok. Geçiniyoruz işte, çalışıyoruz.
Evet. Geçinmeye çalışıyoruz diyorsun.
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ettim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Evet baba, selamünaleyküm.
Öyle sağ ol.
Seni tanıyalım bakalım. Tanıt kendini.
Mehmet Karşı.
Mehmet Karşı. Mehmet Karşı kaç yaşında?
85.
85 yaşında. 85 senedir.
85, 86 de korkma.
Evet, korkma, korkmadan söyle.
Tamam orada 80.
Evet. 85 senedir Yukarı Yapıcı'da. Yukarı Yapıcı'nın eski adı ne?
Ben Atatürk yanında askerdim.
Atatürk yanında askerdin.
Aşağı yukarı.
Kaçta?
38'de vefat etti ya, ben 7 yaşındaydım o zaman.
7 yaşındaydın. Evet.
38'de vefat etti Atatürk ya.
Sonra ne oldu? Atatürk vefat edince anladın mı? 7-8 yaşında.
Hiç anlayamadım ben. Çocuk olacak ya.
Anlayamadınız. Evet.
Olacak. Okula gittik o zaman.
Yukarı Yapıcı'nın eski adı ne?
Yapıcı, aynı eski adı, bunu bilemem. Yukarı yapıcı aynı yani.
Hmm.
Eski adı yine aynı.
Evet. Ne yapıyorsun Yukarı Yapıcı'da? Ne işle meşgul oluyorsun?
Burada ama kendi işimle meşgul oluyorum ben.
Kendi işimiz. Ne yapıyorsun?
Zeytin var biraz, zeytin.
Zeytin var. Başka? Hayvancılık var mı?
Yok vardı da gitti, bakalım artık.
Arı falan var mı? Bağ bahçe?
Yok yok yok.
Yok diyor.
Daha bahçe var ya.
Çocuklar bakıyorum ha.
Çocuklar bakıyor. Sen takaviteye geçtin yani.
Ne yapalım?
Emekli olamadı.
<laughs> Allah herkese hayırlı evlat.
Kaç torun var? Kaç torun var?
4 tane.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Kızım bir tane, çocuğum bir tane, iki.
Hı.
Bir daha bir tanesi var, üç.
Oo.
Biz ikimiz geldi bize dünyaya, kapıda 4.
Hı. Maşallah, Allah bağışlasın.
Allah bak.
Aşağıda mı yaşıyorsun, burada mı?
Hem orada, hem orada, hem orada.
Yani üçünde de ev var diyorsun.
Orada.
Nerede trak orada bırak.
Bak. Çeşme var orada, Yeniköy'de var, burada var.
Evet.
Yani koloni tam Kapıdağ'ın yarısını kaplamış durumda.
Hangisi iyi bakarsa ben onun yanına duracağım.
Çok güzel. Sen itibara bakıyorsun yani.
Kim bakarsa. Tabii Allah razı olsun.
İtibar nerede iyi itibar varsa, evet.
Tek cevap da karşı yok. Çocuk.
Kim en çok daha itibar ediyor?
Hanım ve çocuk. Allah razı olsun çocuk.
Çocuk yapıyor. Evet. Allah uzun ömürler versin.
Bir kelime daha işaretli vermedi.
Hı.
Otur diyor baba, otur, otur baba diyor, otur.
Ama dişleri yaptırmamış.
Düş, yakında yemiş yedim, düşürdüm, vallahi bile koymadım ona. Ya çocuk dairesine geldi koyacağım diyor baba, ama ben gitmiyorum.
Oradan yani. Hı. Evet.
Rahatım şimdi, hep yumuşak.
Dişe boş veriyor ya. Sağlığın yerinde ya, ona bak.
Evet. Evet. Sen şimdi aşağıda da yaşıyorsun, ortada da yaşıyorsun, burada da yaşıyorsun. Çok gelip gidiyorsun.
Tamam, tamam.
Eskiden yollar bozuktu, zor olmuyor muydu?
Şimdi zor oluyor da olmaz olur mu?
Şimdi
Allah razı olsun şimdi bak. Yol güzel, oh.
yolları yaptılar, havaalanı gibi.
Ne diyorsun sen benim?
Gidiş geliş arttı.
Yolu kim yapıyor amca?
Evet, babası da çok burada.
Vasıta çok şimdi.
Çocuklarda da var hep.
Kolayca gidip geliyorsun.
Al beni götür, gidip götürüyorlar diyor çocuklar.
Evet. Böyle bir yol beklentin var mıydı?
Orada zamanında böyle 24 şey vardı. Nedir o? Uruyu'da yol yapıyorduk.
Hı.
Stabilize yani patika yolu. <laughs>
Hı.
Erdekli bir çavuş.
Evet.
Ayakta dursunlar diyor, çalışmasınlar sıcakta.
Hı.
Ayakta dursunlar diyor.
Evet.
Herkes biraz tokmak aldı, böyle döverdik böyle. Ufak ufak yol düzerdik. Öyleydi burada.
Eskiden öyleydi.
Öyleydi. Şimdi ne diyorsun?
Ama şimdi taksiler var. O yollar yetmiyor.
Oh, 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 oh.
Şimdi rahat olarak kaç dakikada iniyorsun aşağıya?
Ya çok ne bileyim, hiç hesap etmedik. Yani 5 dakika, 10 dakika
5 dakikada iniyorsun.
Yok 5 dakika fazladır canım.
falan ya diyor. Şimdi yol senin değil ki.
Evet. Herkes geçiyor diyorsun.
Tabii ya.
Evet, başka köyün beklentisi var mı?
Vardı ama bak aşağıya kolluyor.
Yol oldu. Suyunuz var. Başka ne bekliyorsunuz?
Şimdi yol olduktan sonra mesele yok canım.
Bir elektriğimiz kaldı.
Yok yol yaptıktan sonra yok ya, milletin bir ihtiyacı yoktu ama çalışmıyoruz be.
Çalışmıyoruz diyorsun. Neden çalışmıyoruz?
Burada ne bileyim eski herkesin durumu iyi.
Hı.
Burada bağcılık, tarlada benim köyler bizim medine yapardık. Hepsi bitti.
Evet.
Çalışma yok.
Ne var şimdi? Genelde bir zeytin var.
Şimdiki alanda maaş var şimdi.
Maaş var. Kümesler var.
Olanda kümes var, maaş olanlar da var ve ne yapalım?
Var var.
Evet. Yabancılar gelip gidiyor mu köye? Eskiden geliyormuş eski
Gelip
Var var. Var be.
yerleri. Şimdi yine geliyorlar mı?
var be, var be, gelip gidiyorlar be.
Evet.
Ne olacak artık?
Evet baba, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Evet, sizi tanıyalım.
Hüseyin Kaya.
Hüseyin Kaya. Kaç yaş Dül?
55.
55 maşallah, Allah uzun ömürler versin. Kaç senedir burada yaşıyorsunuz?
Valla doğalı buradayız.
Nedir yukarı yapıcının özelliği?
Yukarı yapıcının özelliği fazla kış olması.
Fazla kış oluyor. Havası temiz, dinç kalıyorsunuz.
Havası temiz tabii.
Kendini dinç hissediyor musun?
Allah'a şükür.
Yani aşağıda mı yaşasan avantajlı, burada mı?
Bence burada daha iyi.
Burada daha iyi. Sen nerede yaşıyorsun?
Burada yaşıyorum.
Burada yaşıyorsun.
Burada yaşıyorum.
Onun için de diyorsun dincim diyorsun. Elense çekiyor mu? Ya güveniyor mu kendine?
Elense çekemeyiz artık bu yaştan sonra.
Çekemiyoruz diyorsun he?
<laughs> Bu yaştan sonra olmaz artık.
Erken pes etmişsin gibi geliyor.
<laughs> Ya şimdi gençlikte olsa daha iyi olurdu yani.
Evet. Evet.
Şimdi artık yaş bayağı gitti.
Evet. Ne iş yapıyoruz burada?
Hayvancılık.
Hayvan. Başka ne var?
Başka işte kendi malımıza bakıyoruz.
Say bakalım neler var yani.
Biraz zeytin var, biraz hayvan var. Başka bir şey yok.
Tavuk mavuk var mı?
Yok bende.
Yok. Ne kadar tarla var?
Fazla bir şey yok.
Fazla bir şey yok. Çoluk çocuk torun bekarsın.
Bekarım.
O zaman diyorsun kendi yağımla kavruluyorum. Fazla mala da ihtiyaç yok diyorsun.
Öyle.
Öbür tarafa da götürecek bir imkan yok.
Onun gibi bir şey.
Evet. Şimdi yol çalışması oluyor çok uzun zamandan beri. Yıllardır yukarı yapıcının bir yol problemi vardı.
Vardı.
İşte çok sıkıntı çektiğin zaman aşağıda kaldın gece bir taksi tutmak istiyorsun. Yol bozuk diye adam gelmiyordu. Şimdi nasıl?
Gelmiyordu. Değil, gelmek istemiyordu zaten. Gelmiyordu da.
Evet.
Şu anda süper oldu. Belediye başkanımız Hüseyin Sarı, Allah razı olsun. Ondan ne diyelim, söz verdi seçimlerde. Ben burayı sıcak asfalt yapacağım diye sözünü tuttu. Sözü veriymiş.
Sözünü tuttu.
Tuttu.
Başka bir şey söyledi mi?
Başka bir şey fazla bir şey söylemedi.
Yani başka sizin beklentiniz var mı, talebiniz var mı?
Beklenti şu anda fazla bir şey yok ama köyün içindeki ara sokakları böyle kaldırıp yaparlarsa çok daha iyi, memnun oluruz.
Evet. Yani şu anda yüzde kaçı kaldırım paket taşı köyün içi?
Çok çok az bir şey
Az bir şey. Daha diğer sokakları da istiyorsunuz.
istiyoruz.
Suyunuz var.
Suyumuz var.
Elektrik durumunuz iyi.
Elektrik durumumuz kesintili yani kısıtlı.
Kesinti. Hatlar o zaman eski.
Çünkü eski atlar eski. Köyün içindeki atlar iyi de yol bu ana hatlar bozuk yani.
Evet, hatlar.
Çok eski.
Evet, ana hatları değiştirsin.
Altlarında
Sık sık elektrik kesilmesin.
tabii
Elektrik kesilmesi ne tür etkiliyor? Kümeslerde, damlarda mı, evlerde mi?
kümeslerde oluyor, evlerde oluyor. Televizyonlar patlıyor, buzdolapları patlıyor. Hep çok şey oluyor yani bu.
Evet, büyük zarar açıyor diyorsun.
Açıyor tabii.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ ol.
Bir şey değil, ben teşekkür ederim.
Hayır verirken ha. Oraya bak.
Teşekkür ederim Hasan abi. Sağ ol.
Evet, sizi tanıyalım.
Mehmet Yener, köyün birinci azasıyım.
Evet, köyün birinci azası olmanın bir avantajı var mı sizce?
Yukarı Yapıcı köyünün. Şu anda hiçbir şey yok.
Yaşamınızı kolaylaştırıyor mu?
Yok. Şu anda zorlaştırıyor.
Zorlaştırıyor. Ne gibi zorluk çekiyorsunuz?
Vallahi Kendimize
Yani vatandaş muhtara es geçip size mi getiriyor her şeyi, sorunları? Sizden mi istiyor?
Ya muhtarımız başımızda. Muhtarımız ama biz iki köy olduğumuz için öyle bir mağduriyetimiz var. Muhtarımız yetiştiremiyor.
Evet.
Her iki tarafa aynı anda bulunamıyor. Onun yüzünden çoğunlukla.
Dolayısıyla vatandaş size geliyor. Mesela gece gelip sizi yataktan kaldırdıkları oluyor mu?
Yok. O şey yok ya. O olay yok.
Olur ya, rahatsızlığı olur, bir şey olur.
Ya o şey ağza almana gerek yok.
Gece gelir, tak tak kapıya vur.
O her zaman insanlık aynı şekilde devam ediyor.
Normalde de o yardımda buluruz. Evet, yukarı yapıcıda hayat nasıl devam ediyor?
Yukarı bir de şu anda süper. Şu anda süper.
Süper diyorsunuz.
Yetiştiremiyoruz.
Eskiden süper değil miydi?
Sedat arabayı çek şunu. Eskiden en başta yol. Yani siyasi iradenin etkisiyle yol geldi, Belkıs'a kadar geldi kaldı.
Evet.
Elektrik Belkıs'a geldi kaldı. Telefon Belkıs'a geldi kaldı. Hep kalma oldu.
Evet.
Yani buraya kadar söz verildi. Yapılacak dedi ama hiçbir tanesi olmadı.
Yani yukarı yapıcı çok yukarıda kaldığı için unutulan bir köydü diyorsunuz.
Aynen tepede olduğu için
Şimdi bu son seçimlerden sonra yerel yönetimde meydana gelen değişiklikle tekrar hatırlandı.
aynen.
Öyle mi?
Aynen.
Kaç kişi yaşıyor yukarı yapıcıda?
Yaklaşık 300.
300 kişi çalışıyor, yaşıyor pardon.
Yaşıyor. Yaşıyor.
Bu 300 kişide nüfus artışı oluyor mu, eksilme mi oldu? Ne var?
Vallahi kümesler sayesinde yaklaşık 10 senedir, 10-15 senedir artış var.
Artış var diyorsun.
Ama göç de oluyor. Nasıl göç oluyor? Şimdi buradaki sistem genç çocukların yani evlendikten sonra
Aşağısını istiyor.
aşağısı da değil. Aşağısı da kurtarmıyor artık. Aşağıda sit alanı olduğu için evde yapamıyoruz.
Evet.
Öyle bir mağduriyetimiz var.
Evet. Öyle bir konut sıkıntısı var. O zaman ne yapıyor?
Aynen o zaman Erdek Bandırma'da yani asgari ücretle iş bulayım ama buradan destek olacak şekilde çalışılıyor.
Erdek Bandırma'ya gidiyor.
O şekilde çocuklar gidiyor.
Evet. Düzler yukarı yapıcının mahallesi. Genel nüfus nedir?
Genel nüfus 900 1500'e yakın değil mi?
Yaşayan
1500
1500'e yakın. Yaz nüfusunda bir artış var mı?
yazın oluyor, düzlerde oluyor. Burada olmuyor.
Ne kadar oluyor?
Onu bayağı bayağı uçuyor.
Toplam soruyoruz.
Yani toplayamıyor. Onu şey yapamayız çünkü neden dersiniz? Kamplar da giriyor. Kampların üstündeki bölge de giriyor. Onu tam şey yapamıyoruz yani. Rakam olarak söyleyemiyoruz.
Evet, biz yine yola dönelim.
Aynen.
Yol uzun bir beklentinin sonunda hayata geçti. Bundan sonra yukarı yapıcının başka beklentisi var mı?
Ya beklentimiz çok. Allah razı olsun başkanımız bize söz verdi. En başta yol dedi. Sonra kaldırımlar, içme suyu. İçme suyunda da problemimiz var. Yani belki söylüyorlar içme suyunda problemimiz yok da o kendi yaptığımız imecelerle şu anda su evlere akıyor.
İçilebilir mi? Raporu var mı suyun?
İyi su şey yapıldı yani en son geldiğinde iyiydi su.
Eskiden insanlar aşağıdan gelip buradan tatlı su alıyordu bildiğim kadarıyla.
Klorlanıyor sular. Gene aynı şekilde. Gene aynı şekilde.
Yine devam ediyor yani.
Aynen aynı. Aynı şekilde devam ediyor.
Evet.
Sonra çöp olayı iki günde bir çöp yani
Çöpünüz alınıyor.
en başta iki tane eleman çalışıyor.
Evet.
İki tane eleman sabah 8 akşam 5'e kadar iki tane eleman köy için çalışıyor.
Evet.
Bu güzellik. Çöp. Ne bileyim yani gittiğimiz zaman diyor ki ne istiyoruz?
Kazma mı istiyorsun? Hemen kazmayı eline veriyor adam.
Evet.
Yeter ki çalış diyor.
Yani bir problem varsa çözümü noktasında belediye hemen müdahale ediyor.
Şu anda biz yetiştiremiyoruz.
Bu konuda rahatız diyorsun.
Yani biz köy heyeti olarak şu anda belediyenin verdiği hizmetlere biz yetişemiyoruz. Ama istiyoruz yani.
Yetişemiyoruz. Daha da istiyorsunuz. Evet.
Gelsin biz şey yapacağız yani. Çalışacağız.
Diyorsunuz ki Kurbağalı'da vatandaşın neyi varsa biz de aynısını istiyoruz.
Yani mahalle olduktan sonra ya deniz sıkıntımız yok.
Deniz hariç.
Bizim şeylerimiz, bağımız, bahçemiz hepsi düzlerde. Bizim öyle bir sıkıntımız yok.
Evet.
Biz burasının havası güzel olduğu için burada yaşıyoruz.
Evet.
Yani buradaki insanlar hepsi düzlerde yaşayabilecek durumda. Ama buranın havasını, oksijenini alan insan aşağı inmek istemez.
Aşağıda yaşamak istemez diyorsun.
Aynen.
Evet. Teşekkür ediyoruz Sayın Başaza.
Ben teşekkür ederim.